Merhabalar dostlar, en sevdiğiniz seri olan G T A San Andreas gizemleri, özellikleri bilinmeyenleriyle yeniden karşınızdayım. Bugün sizlere hiçbir mod kullanmadan nasıl first person'a geçeceğinizi göstereceğim. Yıllardır gizli olan bir şey bu. Normalde San Andreas'a first person var. Ama oyunda aktif değil. V'ye bastığımızda bakın kamera değişmiyor. Bir sniper'da görüyoruz ama sniper'da da yürüyemiyoruz bu şekilde. Şöyle bir olayı var. Şimdi olay şu arkadaşlar. Bakın hiçbir hile ve mod yok. Yani hile şöyle, jetpack'i önce alacaksınız isterseniz, hilesiz alın, siz bilirsiniz. Jetpack'i aldınız abi. Jetpack'i tam buraya bırakın arkadaşlar, bakın tam şu çatının hemen önüne buraya bırakın. Sonrasında yukarı çıkın tekrardan. İster tırmanarak çıkın, ister jetpack'le çıkın, fark etmez. Çıkın abi. Daha öncesinde de elinizde sniper olmuş olsun. Şu anki görmüş olduğunuz sniper'a bakın. Şimdi buradan aşağı tam atlarken sniper açacağız. Zamanlama çok önemli. Evet. Atladım. Ve şu an bakın. İlk değişen şey sniper ile birlikte artık yürüyebiliyoruz. Tabi ateş edemiyorsunuz. Ateş çalışmıyor. Yürüyebiliyoruz bu şekilde. Bu çok ilginç değil. Hani normal şöyle ilginç. Sniper'la normalde yürünmüyordu. Bir bug'ı daha var onun gerçi, yürünüyor da. İşte W A S D'de aynı anda basınca falan bazen bug'a giriyor, yürüyor. Önemli değil o. Bakın şimdi sağ klikte hala elim basılı duruyor. Basılı tutmaktan çekeceğim. Tamam mı? Görmüş olduğunuz gibi orijinale geri döndü. Şimdi bu ilkten sniper'la yürümekti. Şimdi tam first person var. Bunun için elimize Tek dokuz silahını almamız gerekiyor. Alalım abi Tek dokuzu. Hile yazıp alabilirsiniz. Tek dokuz. Yine jetpack'i aynı yerde bırakıyoruz. Yine sniper olacak elimizde ama, tamam mı? Jetpack'i aynı yerde bıraktık. Ya şuradan çatıya tek seferde çıkabilsem çok güzel olacak. Heh, tam düşerken sniper açacağız. Açtık abi. Ve görmüş olduğunuz gibi bakın. Şu an bu arada elim sağ klikte basılı duruyor. Yani aşağı düşerken de elinizi sakın sağ klikten çekmeyin. Sağ klikten çekerseniz kamera orijinale döner. Şu an elim hala mouse'un sağ kliğinde basılı duruyor. Ve resmen şu an first person'a geçtim. Ayrıca bakın bu şekilde yakınlaştırabiliyorum. Sanki böyle fotoğraf çekiyormuş gibi. Jetpack de bir yandan kullanımda şu an bak. Çok kaliteli değil mi bak? Böyle profesyonel kamera gibi oldu.
Don't ever wear them shoes again.
Ve ateş de edebiliyorsunuz. Bakın şimdi. Bak. First person'da ateş de edebiliyorsunuz. Sadece elleri gözükmüyor. Bunun San Andreas'ta modu var ama ben size hiç modsuz halini göstermek istedim. Modsuz olaylar daha değerli oyunda bence. Hiçbir hile, hiçbir mod kullanmadan San Andreas'ta resmen first person'ı aktif ettik. Siz de bunu oyunda istediğiniz gibi deneyebilirsiniz. Bakın şimdi sağ klikten elimi çekeceğim. Çektiğim an normale dönecek. Çünkü sırtımızda jetpack var. Bir de şimdi bunu pistolle deneyelim. Mesela pistolle olacak mı bu? Bütün silahları sildim. Elime tekrardan sniper alacağım ve sadece pistol alacağım. Bakın şu an pistolü first person olarak kullanabiliyorum. Yani sadece tek dokuzu değil. Hani jetpack ile kullanılan bütün silahları Kullanabiliyorum şu an. Ama şeyler olmuyor. O ağır silahlar olmuyor. Yani jetpack'te kullanabilmeniz lazım halihazırda. Uçma olayı nasıl oluyor bir deneyelim. Nasıl uçuyor bak. Demin uçmuştu mesela. Neye göre uçuyor acaba? Evet, şu an uçuyor gibi. Space çalışmıyor. C T R L, Q, F falan. Silah değiştirsek mevcut haldeyken. Mesela ne alsak abi? Trainer. Elim hala şeydi. Bak kamera anında değişti, gördünüz mü? Yani mouse'la elinizi çektiğinizde veya silah değiştiğinizde kamera kalıyor. First person oynamak için mouse'un sağ tuşuna basılı tutmanız lazım. Bu şekilde kilitli olan first person'ı açabildik G T A San Andreas'ta. Şimdi bakalım başka nelerimiz var. Bugün için sizler için hazırladığım. Hemen notlarıma bakıyorum. Uçak var. Kanatlarına araba kondurup uçabiliyoruz. Hangi uçak? Önce bir havaalanına gidip bakmam lazım bu uçağın detaylarını. Hangi uçak olduğunu hatırlamam lazım. Evet, bu. Beagle. Şimdi bu Beagle'ın kanatlarına abi araba koyabiliyoruz. Onun için şimdi müsait bir yere kondurmamız lazım bu Beagle'ı. Aklıma da sanki şurası olur mu ya? Bak hafif burada bir çıkıntı da var. Dur bakayım. Sanki olur gibi burası. Kanadına bakayım araba koyabilecek miyim? Motosiklet koyarım en kötü. Motosiklet koymayı deneyelim. <clears throat> Motosiklet. Gel bakalım buraya. B F dört yüz. Yani bak çok güzel, bak gördün mü? Bu collision'lı. Yani kanatları bunu çok güzel yapmışlar. Collision'lı istediğin şeyi kondurabiliyorsunuz buna. Peki şöyle yapsak. Ah be, üstüne kondu. Allah kahretsin ya. Trainer üstüne kondu abi. Konmasaydı. Tamam, motoru koyduk. Bakalım bunları düşürmeden havada uçabilecek miyiz? Ben onu merak ediyorum. Başka ne koyayım abi buraya? Daha ufak bir araç koyabiliriz. Admiral da koyayım. Çok acayip ya. İşte bu. Hayır, düşme düşme düşme. Düşme. İşte bu. İşte bu. Harika. Koydum abi. Şöyle dursun. Şu kanatta dursun şöyle. Şimdi büyük han geldi. Bu uçağı çalıştıracağız abi. Çalıştırdığımızda bakalım neler olacak göreceğiz. Şunu bir biniyorum. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Araba düştü be. Motor kaldı. Kalk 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 kalk. Bagaj de kaldı. Admiral düştü. Hadi. Abi çok ani hareket ediyoruz ya. Evet, kalkışa hazırız. Yavaş gideceğim. Abi dursanıza. Dur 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 dur. Duruyordun ne güzel be. Heh. Durdu motor. Kalkıyorum. Aha da kalktım vallahi, başardım abi. Bak denk getirirseniz arabayı... <laughs> Bazen daha yapışık duruyor. Yaparsınız. Bak size challenge verdim. Güzel bir challenge bence. Bunu oyunda deneyin arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer mevzumuza. Şimdi oyunda bir araba uçma hilesi var. Biliyorsunuz oyun resmi hilesi. Onu yazıp hiç tren kullanmadım. Siz denediniz mi? Araba çok kullandım da onu yazıp da hiç tren, tren kullanmadım. Uçan tren yapacağız kendimize ve uçan tren haricinde başka bir şey de yapacağız. Şimdi önce uçma hilesi neymiş bakalım. Rıpasha. Rıpasha yazıyoruz. Ve tüm araçları uçuruyoruz. Şimdi tren istasyonuna gidelim. Oyunun başında girdim New Game'den. Şimdi buraya birazdan tren gelecek. İnşallah gelecek. Bekliyoruz abi. Biraz erken mi yazdım acaba hileyi? Trenin gelmesinde sıkıntı yaşar mıyız? Uçmaya çalıştığı için. Bekle. Heh, geldi tren. Bir anda spawn oldu lan. Rıpassa yazdık. Eminiz değil mi Rıpassa yazdığımızda? Rıpassa bir daha Rıpassa. Tamam. Dayı sen treni bana bir ver. Sen treni bana bir ver. Bakalım uçacak mı şu tren bakalım. Haydi bakalım bismillah gidiyoruz. Bakalım treni uçurabiliyor muyuz? Ray sistemi olduğu için uçmayabilir. Ama başka bir taktik var, eğer uçmaz size göstereceğim. Yeter ki şey olsun. Patlasın gitsin yani. Dağılsın tren. Tabi bug'da düzeltmediysek biz onu. Frame limiter'ı açalım abi, açık kalsın. Frame limiter açıkken mi kopuyordu, açık değilken mi kopuyordu? Onu da tam hatırlamıyorum şimdi ya. Bunda bir alakası vardı sanki. Neyse bir gidelim bakalım, anlarım. Şimdi hızlandırıyoruz abi. iki saat bunu bekleyemem. Hızlandır. Çok hızlı gitsin. Evet. Çünkü uzun sürecek. Hızlandı, hızlandı, hızlandı. Dur şimdi biraz kıs kıs kıs. Biraz kıs lütfen. Evet, bir raydan çıktı abi. Şu an raydan çıktı. Şimdi istediğim olacak büyük ihtimal. Uçuyoruz abi. Uçacağız şimdi. İyi bakın. İyi bakın. Şimdi buna bir dokunalım. Evet. Bak şimdi bak, o kadar yumuşak ki bak şimdi. Dokunacağım, dokunacağım. Bak buna dokunursanız bir süreden sonra uçuyor bu. Becerebilirsem. Ne ara koptu onu da anlamadım. Uç abi uç. Göklerde kartal gibi uç lütfen. Bir daha deneyelim. Anında uçuyorum evet şu an. Anında vallahi uçtum abi. Oyunu normale çevirelim. Şu an uçuyoruz. Rıpasa ile birlikte oyunu da hızlandırdım. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Uçan tren <laughs> iş başında. <laughs> Nasıl ama? Bak şimdi Allah. Ölmemem gerekiyordu be. Dur bir daha deneyeceğim. Evet, bu sefer az bir şey hızlandıralım. Çok hızlandırdık, cıvıkı çıktı. Git bakalım. Bir yerden sonra kopacak zaten. Evet, koptuk yine. Çok güzel. Uçuyoruz abi. Her şeyin içinden geçiyor ama yalnız bu ha. Rotası şaştı. Şu an dağların mağların içinden geçiyor. Hava niye bu kadar leş oldu ya? Heh.
Şimdi ölmemem gerekiyor, o yüzden görümsüz yapalım kendimize. Bunun üstüne konmak istiyorum mesela o. Abi gökyüzüne uç, gökyüzüne. Gökyüzünden doğru gideceksin. Şu an havada gidiyor ama istediğim gibi tam gökyüzüne doğru gitmiyor. Rotayı böyle dur bakalım. Denizin oraya geldiğimizde herhalde olur. Biraz daha hızlansın. Nereye doğru gidecek şimdi bakayım. Heh. Burası güzel. <clears throat> İn abi şimdi in. İn, in, inemiyorum da. Aha kaldım böyle. Vallahi inemiyorum. Niye böyle kaldım? Heh. Sonunda indi. Evet şimdi tren havada uçuyor. Ve ben de trenin üstündeyim. Anında size Back to the Future'daki tren arkadaşlar. Geleceğe dönüşteki tren gibi oldu. Havada durdu bir daha tren. Şu an imkansızları başarıyorum San Andreas'ta. <laughs> Kimin aklına gelirdi? Bu nasıl bir bak? Bu nasıl bir oyun detayı? Bu nasıl bir gizem mi? Ne haltsa artık. Şimdi tepesine çık bakayım. İşte bu be. Yani C J baba daha ne yapacaksın? Adam master yaptı bak şeyde. Yani bundan ötesi ne olabilir? Şuraya bakın. Tren uçuyor. Yok böyle bir şey. Havada duran tren yaptık. Uçan tren yaptık. Bir daha binse acaba gitmeye devam eder mi? J. Devam et bakayım. Ama vallahi devam ediyorum kaldığım yerden lan. Mevzuya bak. J'ye basınca kaldığım yerden devam edebiliyorum. Çok iyi. Git şu açık denize doğru git biraz ya. Tren rayına girdi ama uçarak gidiyor. Allah! Abi paramparça oldu. En sonunda paramparça oldu dostlar. Sonsuza kadar gitmiyor. Orada niye takıldı acaba? Bir yere takıldı abi. <laughs> Evet. Daha bununla neler yapılır? Ben bunu daha gökyüzüne kadar da uçururum yani uğraşsam. Başka trenle mi çarpıştı o? Bak diğer parçaları da burada. Bunu kullanabiliyor muyum? Vallahi kullanıyorum şu an bunu. Ama gitmez ki. Bakayım gider mi? Aa vallahi götürdüm lan galiba. Geri gidiyor mu? Yok gitmiyor. Kaldı daha böyle. Evet bakın yine uçuyorum. Bu sefer San Fierro havaalanına geldim. Havaalanına indirdim treni. Uçak gibi olduğu için. <clears throat> Şimdi bu trenin adamı ezdik galiba. Bu trenin dağılmasını bekleyeceğim. Şimdi dağıldıktan sonra daha güzel bir şey olacak bakın. Dur dağılsın abi, daha hızlı gidelim. Full hızda!
Dağıl hadi, dağıl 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 dağıl. Dağılmalısın. Parçalanması gerekiyor göstermem için. <clears throat> Evet, sonda parçalandı abi. Şimdi zamanı hemen düzeltelim. Şimdi çok daha güzel uçacağız. Tam istediğimiz gibi uçacağız bu sefer. Alt Q'ya bastık. Aha da işte bu. Nasıl abi? Mükemmel değil mi? İşte bu. Tam oldu şimdi. Evet bakın uçuyorum. İstediğim gibi uçuyorum şu an. Tam bir uçan tren oldu. Nasıl? Hatta çok uzaklara uçabilirim. Haritanın dışına da çıkabilirim. Bayağı da hızlı gidiyorum ha. Bunu trainer'la yapıyoruz tabi bu arada. <clears throat> Şimdi tam uçan tren oldu. En başından beri istediğim buydu. Yaptık abi. Trainer'la yapabilirsin bunu. Normal trendeyken bakın olmuyor. Treni kullanıp dağıtıp, hani dağılması gerekiyor, parçalanması gerekiyor trenin. Parçalandıktan sonra Alt ve Q tuşları ile bu air brake'i açıyoruz. Bu şekilde uçan tren yapabiliyoruz kendimize. Evet dostlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. San Andreas detayları ve gizemleri iki bin yirmi beş yılında bile olsa gelmeye devam edecek. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.